Bu. Mesela şurada bazen birebir kaldığı zaman arada bir uzun vurmak lazım. Çünkü şu oyunda ana fikir yetenekli oyuncularınızı geniş alanlarda şu oyuncularla birebir bırakmak. Çok yaşa.
Teşekkürler hocam.
Şu oyuncularla birebir bırakman gerekiyor. Ya tamam öyle burada pas yap, pas yap, pas yap. Rakip geliyor basıyor. Buradan seni çıkarmıyor. Tamam çıkarmıyorsa şurada birebir yakaladıysan artık at topu buraya. Yetenekli oyuncuların var. Para harcadın. Kaliteli takımsın. At adam yok yani illa buradan pas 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 buna gerek yok.
Güven yani biraz.
Sonra bizim o tribündeki abinin söylediğine geliyor. Sağ sol geri, sağ sol geri. Abi haklı. Yemin ederim haklı yani. Doğru söylüyor. Arada bir yani rakip öne çıktıysa, tuzağa düştüyse yetenekli oyuncularınız var. Geniş alan da var. Topu birazcık atın buralara. Uzun işte boy hizası olur. Uzun top hani oyuncular kısa falan der, şu der, bu der. Bu 4'e 4 yakalamışsın. Bazı topları at. Kahramanmaraş İstiklal Spor.
Evet.
Atın bazen. Ya bu oyuncular burada yetenekleriyle emin olun ki bu savunma oyuncularını çok rahat geçer. Kahramanmaraş İstiklal Spor'daki oyuncular.